Evet muhterem Çadır kent sakinleri, bugün iftar yemeğimizi Karaman ilimizin Ermenek ilçesinden Şahin Özcan Bey tarafından ikram edilmektedir. İnşallah kısa bir Kur'an tilaveti ve arkasından dua ile yemek dağıtımına başlayacağız. Rabbim yapmış oldukları hayır hasenatlarını ve ikramlarını kabul eylesin inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İlahi ya Rabbi, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Azimüşşan'ın ayetlerini kabul eyle. Hasıl olan sevabı amin diyen kardeşlerimizin ahirete irtihal etmiş olan cümle ölmüşlerinin de ruhlarına hediye eyle, ikram eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı bugün bu iftar yemeğini ikram eden Ermenek sakinlerinden Şahin Özcan Beyefendinin de ahirete irtihal etmiş olan cümle ölmüşlerinin ruhlarına bağışladık, ruhlarına haberdar eyle ya Rabbi. Taksiratlarını affeyle, amellerini makbul eyle. Kabirlerini pürnur, makamlarını cennet eyle. Korktuklarından ve korktuklarımızdan emin eyle. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e komşu eyleyip şefaatine mazhar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, içerisinde bulunduğumuz Ramazan ayı hürmetine ve tutmuş olduğumuz oruçlar hürmetine, yapılan ikramlar hürmetine ve dualar hürmetine hasta kullarına şifalar ver, dertli kullarına devalar ver, borçlu kullarına ödemeler ihsan eyle ya Rabbi. Vatanımızı ve milletimizi her türlü tehlikelerden koru. Bize dünya ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, ana babamızı ve bütün müminleri bağışla. Şüphesiz sen işiten ve duaları kabul edensin. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Geçmişlerimizin af ve mağfireti için, bakide kalanların sıhhat ve selameti için, hastaların şifası, dertlerin devası için, kâfe-i ehli iman ruhu için ve bilhassa bu iftar yemeğini ikram etmiş olan Şahin Özcan kardeşimizin ölmüşlerinin ruhları için ve Allah rızası için El Fatiha.